Merhaba, Doktoruma Danış'la karşınızdayız. Mikrobiyoloji ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Tolga Evren'le beraber. Bir önceki videomuzda Covid'den, aşıdan bahsetmiştik ve aslında onunla bağlantılı bağışıklık sistemi tabii ki. Aslında bir önceki videoda da gene biraz bahsetmiştik.
Evet.
Bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gereken bir dönemdeyiz. Peki nasıl güçlendirebiliriz? Bağışıklık sistemi nedir? Bununla ilgili konuşacağız bugün. İlk olarak hemen başlayalım dilerseniz. Bağışıklık sistemi nedir?
Bağışıklık sistemi vücudumuzda meydana gelen, oluşan bir sistemdir. Sistemdir yani organ değildir. Bütün organları da ilgilendiren ama kan hücreleri tarafından oluşturulan bir sistemdir. Biz bunu böyle olarak kabul ediyoruz. Yani kalp, karaciğer, böbrek vesaire gibi organlarımız kendine düşen vazifeleri yaparken tüm bunların hastalanmaması için de çalışan bir sistem bağışıklık sistemidir. İmmün sistemdir bizim.
Peki bağışıklık sisteminin güçlü olması hani doğuştan gelen bir şey mi yoksa sonradan olan bir şey mi?
İki türlü bağışıklığımız var. Bunlardan birincisi doğuştan gelen bağışıklık, ikincisi de edinsel bağışıklık. Yani doğduktan sonra edinilmiş olan bağışıklıklar. Doğuştan gelen bağışıklıklara şöyle bir örnek verebilirim size. Geçmiş çağlarda özellikle veba, kolera gibi Orta Avrupa'yı kasıp kavuran Orta Çağ'daki şeylerde, salgınlarda nüfusun yarısı ölüyordu. O zaman tedavi yok. Temizlik denen şey hijyene daha alışılmamış, edilmemiş ve nasıl korunacağını bilmiyorlar. Ortalarda fareler yaşıyor, bitler, pireler vesaire derken vebadan nüfusun yarısı gidiyor veya koleradan ama geri yarısı kalıyor. Hiçbir şey olmuyor onlara. Neden? İşte bu doğuştan gelen bağışıklık dediğimiz dava.
Güçlü olması.
Bu biraz da şans. Nasıl ölçülür artık bilemiyorum. Evet.
Edinsel bağışıklık dediğimiz durum nedir?
Çocuk doğduktan sonra, hepimiz doğduktan sonra oluşa gelen bağışıklık sistemidir. Burada basite indirgeyecek olursak lenfositlerimizde T ve B diye gruplandırılmış olan T ve B grubu lenfositler vardır. Bu lenfositlerin birbirleriyle olan münasebetleri neticesinde oluşan antikorlar hastalıklara karşı ve diğer birçok şeye karşı, dış çevrelere karşı kendi bağışıklık sistemimizi oluştururlar. Antikor burada bizim hücum silahımız. Bunu unutmamak lazım. İşte aşılar neticesinde de oluşan antikor bu şekilde oluşuyor. Edinsel bir bağışıklık oluyor.
Peki nasıl güçlendirebiliriz bağışıklık sistemimizi?
Şimdi tabii sadece salt aşı değil, biliyorsunuz çocukluk çağında işte difteri, boğmacı, tetanozlar, BCG aşıları, şunlar bunlar bir yan aşılar yapıyoruz. Niye? Çocuğu ileri dönemlere yetiştirebilmek için, daha sağlıklı olarak büyüyebilmesi için.
Bu tür salgınlarda da aşı olmak zinciri, yani virüsün üreme zincirini kırmak için son derece faydalıdır. Dolayısıyla kendi vücudumuzdaki bu T ve B lenfositlerinin daha iyi çalışması ve hücresel mekanizma içerisinde mitokondri adı verdiğimiz hücrelerin enerjisini sağlayan sistemin daha iyi çalışması için beslenme gibi, uyku gibi ve diğer bazı faktörler gibi olaylara dikkat edecek olursak o zaman bağışıklık sistemimiz daha da güçlenmiş olur. Bilahare ben size bu konuda kısa da bilgi vereceğim.
Evet, yani beslenme ve uyku dışında peki neler yapmamız gerekiyor mesela?
Beslenme derken bunun bir çeşidi var yani beslenme deyip de yani oturup da işte böyle sadece ambalajlı gıdalarla besleneyim, işte <clears throat> işlenmiş etler yiyeyim, şunu bunu yersek bilakis tam aksi olur.
Vitaminler.
Bağışıklık sistemimiz şey olur.
Çöker.
Şimdi bir insanda bağışıklık sisteminin iyi çalışıp çalışmadığı insanın yüzüne de vurur. Oradan anlarsınız. Nedir bu? Derisi buruşur. Saçlarda dökülme meydana gelebilir. Ellerde soğuma meydana gelir. Elleri devamlı üşüyormuş gibi bir şey hisseder. Bu belirtileri gördüğümüz kişilerin genellikle bağışıklıkları düşüktür. Bu bir <laughs> yok şöyle siz bayağı bayağı şey görünüyorsunuz, sağlıklı görünüyorsunuz.
Şekil aldı. <laughs> Teşekkür.
Burada dikkat edilecek nokta eksik noktaları bulabilmek. Artık eskisi gibi değil bir takım check-up hadiselerimiz, bulgularımız. Mesela eskiden bir D vitamini ölçemiyorduk, bir B12 ölçemiyorduk ki bunlar çok önemli şeyler. B12, D vitamini seviyeleri, hatta diğer birçok vitaminlerin seviyesi vücudumuza aldığımız almadığımız ölçülebiliyor. Eğer bunları tam olarak gıdalardan alamıyorsak o zaman yapılacak şey dışarıdan takviye olarak almakta fayda olacak. Bir de besinleri artık değiştirmek lazım. Mesela bir yeşil çay bağışıklık sistemi için çok önemli bir şey. Her gün günde bir iki tane kupa olaraktan içmekte ister süzme olarak ister demleme olarak çok büyük faydası var.
Aç karnına, tok karnına fark ediyor mu?
Yani tabii ben şahsen aç karnına tercih ediyorum. Çünkü ben bağırsak sistemine rahatlıkla gitmesi, bağırsak mezenkim hücrelerine şey yapması, dolaşması ve orada meydana getirdiği bir takım değişikliklerle daha sağlıklı ve sıhhatli bir hale gelmesini sağlıyor. Bu bir örnek. Bundan sonraki programlarımızda bunları tek tek size detaylı bir şekilde açıklayacağım.
Detaylı bir şekilde konuşalım. Evet.
Neyi, ne zaman, ne şekilde alacağız.
Evet.
Onun yaş sistemleri var. Hangi yaşta neleri kullanacağız vesaire gibi.
Ama beslenmede dikkat edeceğimiz şeylerden birisi de hani diyoruz ya <clears throat> meyveler hormonlu, sebzeler ilaçlı, şunlar bunlar.
Maalesef.
Eğer ondan tam emin değilsek, organik tarzda beslenemiyorsak bu dışarıdaki takviyelerden beslenmenin zamanı gelmiş demektir. Bunu özellikle de 40 yaş ve 50 yaş üzeri kişilere ben şahsen öneriyorum ve bir takım destek takviyeleri almakta da fayda görüyorum. Bazı bizzat kendim de kullanıyorum, onu söyleyeyim. Evet.
Yani besin ve vitamin dışında bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirebiliriz?
Uyku.
Uykuyla.
Birinci uyku. Zaten Covid'de de bahsettim. Melatonin dediğimiz bir uyku hormonumuz var. Bu 11'de, gece 11'de tamamen aktif hale geçer. Gece 11 ile 1 arasında. Bu melatonin hormonunu salgılaması için de vücudun tamamen karanlık bir alana ihtiyacı var. Yani yatak odasının son derece karanlık olması lazım ki bu sistem iyi çalışsın.
Karanlık olması.
İyi bir uyku alabiliyorsak, yani günde 6 ila 8 saat arasında rahat bir uyku alıyorsak bağışıklık sistemini en güzel güçlendiren olaylar bunlardır birincisi. Mesela karaciğer saat 1 ile 3 arasında dinlenir, çalışır tabii. Yani bu dinlence çok önemli bir şeydir. Siz saat 1 ile 3 arasında ayakta durursanız karaciğeriniz yorulmaya başlar. Ondan sonra işte yağlanmaydı, şuydu buydu, bir takım hadiseler ortaya çıkar. Doğru beslenme. Belirli yaş aralıklarında, evet onu da bahsedeceğim ileride. 3 öğün ama belirli yaş aralarında, yani ikinci dönem yaş aralarında 50 üzerinde günde 2 öğün. Onu indireceğiz tabii.
2 öğün.
Ne kadar az ye o kadar sağlıklı kal.
Sağlık.
Çünkü bağışıklığın en büyük düşmanlarından birisi obezitedir. Şişmanlık. Kilo fazla olduğu takdirde yağ hücreleri aktif hücrelerin yerini aldığı müddetçe ve hareketsiz kaldığınızda bağışıklığınız etkilenir. İkincisi egzersiz. Egzersiz ama nasıl bir egzersiz? Her yaş grubuna göre bir egzersiz. Yani 70 yaşında bir arkadaşın, insanın kalkıp da ben tenis oynayacağım, maraton koşacağım derse 3. kilometrede aşağı iner. Yani düşer, bayılır veya eksi olur. Yani bunlara dikkat edeceğiz. Ne şekilde hangi sporları yapacağız, neler edeceğiz, ne tür besinlerle besleneceğiz, proteinleri nasıl alacağız, hangi tür proteinler bize gerekli. Bağışıklık sistemini dengeleyen şeyler bunlardır. İşte D vitamini dedik, koronaya karşı çıktı. Değil mi?
D vitamini ne kadar güçlü olduğu, etkili olduğu değil mi?
Etkinliği çıktı. Olduğu ortaya çıktı. Yani bir koronanın bir aspirin antibiyotiği yok. Onu korunmak için ondan herhangi bir belirtisi yok.
Evet.
Dolayısıyla bağışıklık sistemi bizim için çok önemli bir şey. Özellikle ileri yaş gruplarında, hatta gençlerde de aynı şekilde. Yani mesela bir kış sezonunda 3 kere 4 kere bademcik iltihabı vesaire olan insanlar var. Bunların büyük bir ihtimalle şeyleri düşük. Sadece o da değil, sistemik hastalıklarla. Otoimmün dediğimiz kendi kendimize doğurduğumuz hastalıklarla. Onun yanında kanserle mücadelede de bağışıklık sistemimiz hakikaten çok önemlidir.
Bunu dikkate almak lazım.
Bununla ilgili sizin yaptığınız bazı ek gıdalar da var aslında, ben biliyorum.
Var. Var.
Gizli bilgi onlar, gizli formüller ama belki siz bize de programımızda, videomuzda onlardan bahsedersiniz ilerleyen bölümlerde, ilerleyen videolarda.
Tabii ki bahsederim. Herhalde siz de kullanıyorsunuz. Bu şeyini gördünüz <laughs> faydasını.
Kullanıyoruz, evet. <laughs> Ailece.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugün de programımızın, videomuzun sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Uzman doktor, mikrobiyoloji ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Tolga Evren'e sorularınız için kanalımıza abone olun ve yorumlar kısmından sorularınızı yazın. Bizler de burada cevaplayalım. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.